Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Onun Habibi, Edibi, Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Kainatı yoktan var eden Cenab-ı Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri yaratmış olduğu biz insanlara Estağfirullah وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmak suretiyle bizim yaratılış gayemizi bizlere haber vermektedir. İbadet etmek, ama nasıl edeceğiz? Ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Onu da yine kendi kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i Habibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla indirmek suretiyle bizim önümüze bir mektup, bir rehber, kılavuz göndermiş ve onun yanında da yine onu açıklayan ve onu yaşayan bir şahsiyet bizlerden, o da bizim gibi alemlere sultan, rahmet peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemi göndermiştir. Ve biz yaşantımızın her merhalesinde Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan örnekler görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'den alınmış, yaşanmış ve ümmete bırakılmış örnekler görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Bize onun en önde ve en büyük örneği şudur. Buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, her işinizi Allah'a sığınarak yapın. Her işinizde besmele çekin. Ve her yaptığınız şeyi niyetinizi sağlam tutun, Allah rızası için tutun ki attığınız adım başına Allah Celle Celaluhu sizlere mükafat versin.